Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala seyyidina Muhammed. Tıbbul kulubi ve devaiha ve afiyetel abdan ve şifaiha ve nurul ebsar ve diyaiha ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Şimdi guslü icap ettiren şeyleri okumuştuk. Guslün şartlarındayız. Şurutul gusül. Tenkasimu şurutul gusül ila selaseti aksam. Guslün şartları üçe ayrılıyor. <clears throat> Şurutu vücubin fakat. Yalnızca vücub şartları. Yani hangi şartlar altında gusül vacip olur? Bu şartlar olduğunda gusül vacip olur. Ki feyecibul guslu minel cenabeti ala men yecibu aleyhil vudu. Cenabetten gusül abdestin vacip olduğu kimselere vaciptir. Yani gusül şartlı, vücub şartları, yalnız vücub şartları abdestin vücub şartları gibidir. Yani o şart olmadığında nasıl abdest vacip olmuyorsa o şart olmadığında da gusül vacip olmaz. Bu abdesttekiyle aynıdır. Ve şurutu sıhhatin fakat, yalnız sıhhat şartları, yani sahih olması için gerekli olan şartlar. Feyasihul guslu mimmen yasihu minhul vudu. Bu da abdestin sahih olduğu kimselerden, bu şartlar dahilinde sahih olduğu kimselerden gusül de sahih olur. Ve şurutu vücubin ve sıhhatin ma'an, ve vücub ve sıhhat beraber vücub ve sıhhat şartları. Ve kad tekaddeme beyanı kulli zalike fi mebhasi şurutil vudu. Abdestin şartları bahsinde bunlar geçmişti hepsi. Femen erade min talebetil ilmi marifetaha bisuhuletin felyerci ileyha. Hangi talebe bunu öğrenmek, kolaylıkla anlamak istiyorsa o kısma müracaat etsin. Ve kad tehtelifu bazı şurutil gusli amma tekaddeme min şurutil vudu. Yalnız <clears throat> yani burada vücub ve sıhhat şartları abdest gibidir gusülde. Fakat guslün şartlarından bazısı şeyden farklıdır. Biri yani o abdest şartlarından farklıdır. Femin zalikel İslam, bunlardan biri İslam'dır. Fe innehu leyse bi şartin fi sıhhati guslil kitabiyye.
Mesela şimdi İslam olmasa abdest sahih değildi. Şeyde, ekser mezheplerde böyleydi. Çünkü bu bir şeydir, ibadettir. Kafir bunun ehli değil. Hanefi burada biraz farklıdır. Fakat gusülde öyle değil. Gusülde Müslüman olmak şey değil. Onun şartlarından, sıhhat şartlarından değil. Mesela kitabiye olan bir kadın, yani Yahudi veya Hristiyan bir kadın, bunun guslü sahih olur. Mesela اِذَا تَزَوَّجَ Müslüman kitabiyeten, bir Müslüman kitabiye bir kadını alsa, وَانْقَطَعَ دَمُ haydiha ev nifasiha, mesela bu kadının hayız kanı kesilse veya lohusalık kanı, فَاِنَّهُ لَا يَحِلُّ لَهُ اَنْ يَأْتِيَهَا قَبْلَ اَنْ تَغْتَسِلَ. Bu kadın yıkanmadan önce kocanın ona yaklaşması caiz olmaz. Çünkü burada şimdi Müslümanla da temas eden bir mesele var. Şimdi bir noktadan bunlar ibadet, taattirler. Ama Allah-u Teala hayızlı kadın ve lohusa olan kadın bundan temizlendikten sonra kan kesildikten sonra yıkanmadan Müslüman ona yaklaşmasını yasak ediyor. Tamam. Şimdi ehli kitapla evlenmek caiz. Bu kadın da bunları görüyor. Şimdi yıkandığında yıkanması geçerli olmazsa <clears throat> nasıl kocası ona yaklaşacak? Değil mi? Burada tabi Hanefi'nin bir şeyi var. Farkı bu genel mezhepler diyeceğiz onu. Fel guslu fi hakkiha meşru ve lev lem tekun müslimeten. Onun bu kadın hakkında gusül meşrudur. Yani bir Müslümanla evlendiğinde gusül meşrudur. Meşru derken bundan sevap alır anlamında değil. Ama yani koca için artık o yıkan şey ona yaklaşma hakkını elde etmiş oluyor. El Hanefiyyetu kalu. Hanefiler bu usta dediler ki ekseru müddetil haydi aşaratu eyyam. Hayzın en ziyade, en fazla müddeti 15 gündür. 10 gündür, özür. 10 gündür. Ve ekseru müddeti nifas erba'une yevmen. Ve lohusalığın ekser müddeti de 40 gündür.
فَاِذَا انْقَطَعَ دَمُ الْحَيْضِ بَعْدَ انْقِضَاءِ عَشَرَةِ اَيَّامٍ. Eğer hayız kanı 10 gün geçtikten sonra kesilse, وَانْقَطَعَ دَمُ النِّفَاسِ بَعْدَ انْقِضَاءِ 40 يَوْمًا مِنْ وَقْتِ الْوِلَادَةِ. Lohusalık kanı da doğum yaptıktan 40 gün sonra kesilse, فَاِنَّهُ يَحِلُّ لِلزَّوْجِ اَنْ يَأْتِيَ زَوْجَهُ وَاِنْ لَمْ تَغْتَسِلْ. Karısı yıkanmadan koca ona yaklaşabilir, yıkanmasa da yaklaşabilir. Müslimeten kânet ev kitabiyeten. İster Müslüme olsun o kadın, ister kitabi olsun. Şimdi konu şu. Burada Allahu Teala kadın temizlendikten sonra ona yaklaşmayı şey yapıyor, emrediyor. Yani o zaman izin veriyor. Temizlendikten sonra, temizlik içindeyse burada gusül de buna dahil. Anlaşıldı mı? Temizlik müddeti içinde yani hayızdan kesildi mesela, ondan sonra o gusül alacak. O gusül almadan yaklaşamıyor ona. O halde o yaklaşma hususunda yıkanma müddeti de ona dahil. Şimdi <clears throat> yalnız hayzın en fazla müddeti 10 gündür ya. 10 günden ziyade olmaz. Eğer bu kan tam 10 gün devam etse, tam 10 gün devam etse, o 10 günden sonra kesildiğinde yıkanma müddetini 10 güne dahil edersen o müddeti şey olur. Bu sefer o müddet 10 günden ziyade uzamış olur. Bu durumda tam 10 günden sonra kesilirse eğer kan, yani azami huduttan sonra kesilirse o vakit yıkanma müddeti dahil değildir. Tamam mı? Yani bu artık 10 günü aştı, yıkanmadan da o zaman yaklaşabilir. Gusül alması lazım değil diyor. Müslüme olsun, kitabiye olsun. Nifasta da aynısı 40 gün için geçerli. Anladınız mı burayı? Ama izen kata'a dem li aqalla min zalik. Ama bunlardan, bu müddetlerden daha az bir zamanda kan kesilse. Mesela 5 günde kesildi şeyde, hayızda veya 20 gün sonra işte lohusalıkta kesildi. Azami müddetten az. Öyle olsa diyor mesela kenirtefa'a hayduha ba'de seb'ate eyyam mesela. Mesela hayızı 7 günden sonra kesildi. Vertefa'a demu nifasiya ba'de selasine yevmen. Lohusalıkta 30 günden sonra kesildi.
Ev akal veya daha az da olabilir. فَاِنَّهُ لَا يَحِلُّ لِزَوْجِهَا اَنْ يَأْتِيَهَا اِلَّا اِذَا اغْتَسَلَتْ. Burada kocası o gusletmeden yaklaşamaz. Yani hemen gusül aldıysa, alacaksa o gusül dahildir. Ev meda alen qita'i demiha vakte salatin kamil veya tam bir namaz vakti üstünden geçmiş olacak. Namaz vakti üstünden geçerse o kadının ihmalidir. Kocanın hakkı men olmaz. Kadın ihmal etmiştir. Artık erkek şey yapar. O vakti geçmiştir. Çünkü gusül şey için değil mi? Namaz içindir zaten. Yani mesela 7 gün hayızı oldu. Ondan sonra hayız kesildi. O kesildiğinde namaz vakti içinde kocası burada o yıkanmadan yaklaşamaz. Yıkarsa yaklaşır. Ama yıkanmazsa tam bir namaz var ama kamil namaz vakti geçecek ha. Namaz vaktinin bir kısmı değil. Mesela ne oluyor buna göre? Diyelim ki ikindiye 20 dakika kala kesilmiş. O değil yani. Tam bir namaz vakti geçecek üstünden. Sonraki vakitte o tam bir namaz vakti üstünden geçtiğinde ondan sonra gusül almasa da yaklaşabilir. Mesela izen kata'd dem ba'de duhuli vakti zuri. Öğlen namazı girdikten sonra kan kesildi. Fela yahillu lehu ityanuha. O kadına yaklaşmak helal olmaz illa izen kada zalikel vakt bitamamihi. Bu vaktin tamamı geçtikten sonra ancak şey yapabilir. Ona yaklaşabilir. Tabi gusül almadığı durumda. Gusül alırsa hemen gusülden sonra olur ama gusül almadığında o öğlen namazı tam girdiğinde kesilmişti. Vaktin tamamı geçti. Ondan sonra olabilir. Ve saret salatu zuri deynen fi zimmetiha ve o öğlen namazı da o kadına şey olur. Borçtur. Kaza etmesi lazım. Özürsüz bunu da terk etmiş ise zaten şeydir, günahkar olur. Ama izen kata'den fi ahir vakti zuhr. Ama öğlen namazının sonlarına doğru şey oldu. Kesildi. Fe in kana baqiya minhu zemenun yes'ul gusl ve tekbiratul ihram. Eğer bu geri kalan, öğleden geri kalan kısımda gusül alıp ihram tekbiri yani iftitah tekbirini yapacak kadar bir müddet var ise fe innehu yahillu lehu ityanuha binqidaihi. O zaman bunun geçmesiyle şey olabilir. Neydi onun ismi? O vaktin geçmesiyle kadına yaklaşabilir. Ama neden? Çünkü o namazla mükellef olduğu için. Tamam mı?
Şimdi şöyle anlatayım. Yani şimdi kadın gusül müddeti hayza dahi ya, namazla mükellefiyette de öyledir. Şimdi öğlen namazının son vakitlerinde kadının kanı kesilse, kadın şimdi o namazla mükellef midir? Çünkü hayız müddeti içinde şeydir. Kadın namazla mükellef değil ya. Şimdi o gusül alma vakti şeye dahildir. Hayza dahildir ya. Şimdi bu kadın öyle bir zaman kaldı ki yani kanı kesildi, gusül alıp namazın tamamını bitirmek de değil diyor. O iftitah tekbirini alacak kadar. Çünkü iftitah tekbirini aldı mı vakte yetişmiş sayılır. Geri kalanını tamamlayabilir. İftitah tekbirini alacak kadar bir zaman varsa o namazla mesuldür. Ama o kadar bir zaman yoksa mesul değil. Tamam, onunla mükellef değil. Şeyi de ona yaklaşma meselesi de buna bağlıdır. Aynı bununkisi gibi. O vakit geçtiğinde kadın gusül alsın almasın şey yapma, yaklaşabilir. Ama izâ lem yebqa min vakti zuri illa zemenun yesir la yesa'u zalik. Ama vakitte geriye kalan kısım çok az bir zamandır. Buna müsait değilse, bu kadar bir genişliği yoksa, summen kata'a hayduha, sonra hayzı kesilse, fe innehu la yahillu ityanuha illa izâ igteselet. O zaman ona yaklaşması ancak guslettikten sonra helal olur ya gusledecek. Ev mada aleyha vaktu salatil asri kullihi. Bütün namazın vakti, ikindi namazının tam vakti geçecek. O öğlen sayılmıyor. Anladın? Çünkü öğlenin son kısmında oldu. Öğleni de kılacak kadar bir zaman yoktur mesela. Biduni en tecide demen, yani hiç kan görmeden o şeyde öğlen ikindi vakti geçecek. Kan görürse zaten hayzı devam ediyor demek. La farka fi zalike kullihi beyne en tekune zevce müslimeten ev kitabiyeten. Burada kadın ister Müslüman olsun ister kitabiye olsun hüküm aynıdır diyor. Yani kitabiye olan kadın tabii ki namazla mükellef değil ama bu şeyde ona yaklaşma hususunda hüküm aynıdır. وَقَدْ ذَكَرَ بَعْضُ الْمَذَاهِبْ شُرُوطًا أُخْرَى مُغَايِرَةً لِشَرَائِطِ الْوُضُوء بَيَّنَّاهَا لَكَ تَحْتَ الْجَدْوَلِ. Şimdi burada abdestten farklı bazı şartlar mezhepler burada beyan etti. Her mezhebin hükmüne göre şimdi dipnotlarda bunlar gelecek dedi. Bunu da bir sonraki dersimizde okuyacağız. Okuyacağız derken şey gerekiyor. Burada sadece Şafii'nin var. Dur onu okuyayım. Konuyu geçeyim.
Hanbeli ve Şafii'nin bir farkını söylemiş. Hanbeli demiş istinca ve isticmar, gusülden önce istinca ve isticmar yapmak şart değil. Abdeste şarttı onlarda. Şafii de dedi ki kal inne min şeraiti sıhhatil vudu en yekunel mutevaddi mümeyyizen. Şimdi abdestin sıhhat şartlarından birisi Şafii'de kişinin mümeyyiz olması. Yani buluğa ermediyse de ama ne yaptığını bilen, ayırt eden, yani abdestin manasını bilecek yaşta olması lazım. Feiza tevaddatil mecnune elleti la temyize indaha. Şimdi buna göre temyizi olmayan bir şey, mecnune, aklı olmayan bir kız, deli bir kız, bu abdest alsa fe inne vudu'aha la yasihu, abdesti sahih değil. Ve haza leyse şartan fil gusül, ama bu gusülde şart değildir. Felev hadat ve igteselet ve hiye gayru mümeyyize. Bu kız yani mümeyyize olan hayız olsa, şimdi çocukla ilgili olmuyor bu. Çünkü çocuk zaten hayız görmez. Mümeyyiz olmayan burada çocuk değil, ne olur? Ancak şey olur. Mecnune olur. Çünkü öbürü zaten şeydir, buluğa ermiş oluyor. Hayız gördün mü buluğa ermiş olur. Buradaki yani mümeyyizlik, hani mümeyyiz dedik ya, temyiz edemeyen. Bu ne olur? Çocuk olur. Küçük çocuktur. 1-2 yaşında veyahut da mecnune olur. Değil mi? Bunak olur. Böyle ebleh olur. Bu gibi şeylerdir. Burada gusül meselesinde bize uyan burada şeydir. Mecnune. Şimdi mecnune abdest alsa sahih değil. Ancak dediği hayız gördüğünde bu yıkanırsa mümeyyiz olmadığı halde fe innehu yahillu li zevciha en yetiha, kocasının ona yaklaşması helal olur. Evet. Guslün farzlarına geldik kaldık. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davahum elhamdülillahi rabbil alemin.